Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta V R, Realistic V R Hands oynuyoruz. Şu anda V R Hand değilsin, nasıl işte öyle bir oyun derseniz, aha birazdan bunlar gibi olacağız, geliyor. Alma beni, alma. Neyse aldı bile. Aha. Sağ ol. Neyse. Çıkalım. Biz de onlar gibi olalım. Become Hand diyelim. Evet. Benim ben V R hand V R olursam nasıl olur? Böyle olurmuş. Haritanın altına inmek istiyorum ben. Şöyle daldaşa geç. Aha. Ha bu arada oyunda Egg Hunt şeyi var şu anda. Ee, şu Egg Hunt bölümünde. Burada biz yumurta toplamaya çalışıyoruz. Easter. Şimdi gidip bu bir tane var burada Roblox yumurtası. Diyor ki her iki tane yumurta bulduğunda biz ben sana işte bir ödül vereceğim falan gibi bir şey diyor. Tam anlayamadım. Şöyle çıkalım. Eh, tamam. Şimdi şu parkurun üstünde vardır. Evet. Burada. Gel bakalım. Epic Egg. Şu evin içinde vardır bence. Bakalım bakalım. Evin içine. Bu arada yukarı aşağı çıkmayı şu an çözmeye çalışıyorum bir yandan. Ama çözemiyorum yani. Shift'le oluyor. Şöyle shift'e basalım, inelim. Şurada bu neymiş? Angry Egg. Devam edelim. Şöyle şöyle şöyle. Şurada eve bakalım bir içine. Şurada bir şey var. Bu neymiş? Ha, elimize oturgaç aldık. Tamam. Bu evin içine bakayım. Bir şey yok. O zaman nereye bakabilirim? Şuraya bakayım. Şöyle içeri inelim. Bakalım bakalım. Ha, şurada bir tane yumurta var. Nubek. Okey. Bu neymiş? Toolbar full. Ee, ben o zaman items'tan şöyle çoğu şeyi sileyim. Gerekince alırız. Şimdi ben istediğim şeyleri yapmak istiyorum. Mesela şöyle burada köpecik var. Bunu nasıl seveceğim? Ya da alacağım. İşte bir şey yapacağım. Anam köpüşü aldım. Tamam, bu yaya bırakacağım. Şimdi bu mikserde bir şey yapıyor. Kardeş bozulacak mikser. Çek şunu.
Bu arada biraz böyle şey oluyor kamera. Bunu karıştırsın bu. Silah alalım. Şunlara vurmayı deneyeceğim. Benim kopyam. Git buradan kopya. Kopya git buradan. Bana benziyor. Neyse, kapatalım bunu. Tamam, şimdi içine ben bir şeyler koyacağım. Ne olsun? Portakal suyu yapacağım. Evet. Bırakalım içine. Alalım bir tane. Hayır. Ben boş bardak almak istiyorum. Strawberry değil. Bunu içemiyorum daha. Bakalım bak. Neyse, biz Easter egg'e dönelim. Orada ola dursun. Fırının içinde yoktur ama aha varmış. Şömaz. <laughs> Şimdi şuralara bakayım. Şuralara şuralara. Çocuk yanıyor içeride. Oğlum çalıştırma lan mikrodalgayı. Stop. Stop. Stop stop stop. Heh. Tamam. Şuraya bakalım. Şu adamın olduğu yerde bir şey vardır. Bakayım be. Aha. Aha, bir şey var burada. Bacon hair egg. Adama bak maşallah. Lan bu benim elime nasıl geldi? I was cooking diyor bir de. Allah'ın cezası yine elimden. Oh, indi mi? Herhalde. Evet, inmiş. Buralarda bir şey olabilir mi? Bakalım bakalım. Aha, şuralarda olabilir. Yok. Başka nereye bakalım? Tipe bak ya. Neyse, şurada tavşan. Bebek. Bebeği banyoya atalım. İh. Hayır, öyle değil. Yanlamasına. Heh.
Şunu şu uçtan mı yapacağız? Şuradan versin. Tamam dolsun bu. Hihi. Başka nerede olabilir? Başka başka başka. Ha, bilgisayar. Çık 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 çık. Tamam, bilgisayarı aldım. Şimdi evin çatısına atacağım. Oho. Bu arada hiç şuralara bakmadık. Buralara da bakıp biraz bakalım. Gidelim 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 gidelim. Onlar ne yapıyor orada ya? Evin çatılarını alabiliyor muyum acaba? Aha, aldım. Alalım atalım. Alalım atalım. Alalım atalım. Alalım atalım. Alalım atalım. Herhalde buradan bir şey çıkmayacak. Neyse, bu çatıyı alıp <laughs> gideceğim canım istiyor. Seni alacağım. Aha, bir tane çocuk var. Gidiyor. Gel buraya. Alacağım seni yaramaz. Hiçbir yere gidemezsin. Tuttum onu. Beni ilk tuttukları gibi. Oba düştü. Gel buraya. Kaçma. Seni haritanın altına atacağım. Bir ev daha buldum bu arada. Tamam, seni burada bırakacağım. <laughs> Hiçbir amacı olmayan oyunlar. Bakalım. Benim, ben bir itemlarıma bakacağım. Props. Bakayım burada neler var. Aha. otuz beş dakika oynayınca çıkıyormuş. Tamam, çıkmasın, hiçbir şey istemiyorum. Bakayım bakayım şöyle küçük şeyler var mı ya da şuraya bakalım. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Aha, burada var. Papek. Şu ağaca bakayım. Burada da varmış bir tane, alalım. Banyonun içine çok bakamadım. Banyoya da bakayım hemen. Farkındayım, yavaş gidiyor.
Devam edelim. Options mesela movement speed'i biraz art arttırsak acaba, mesela save desem. Heh. Şöyle hızlı hızlı. Aha, şurada da varmış bir tane, alalım. See you like. Benim bıraktığım bebek hala duruyor. Aha. Çocuk. Çocuk, pompayı aldım, kaçamazsın. Çocuk nereye gitti ya? Aha, tırmanmaya çalışıyor. <laughs> Şöyle döne döne. Bıraktım onu. Şimdi bizim nasıl aman bizim nasıl şeylerimiz olmuş ona bakayım. Kaç var? Burada dört yok. Ee, üç, dört daha yedi, dört daha on bir. Rabbit'e kadar almışız. Gold Basket Egg falan. Onları arıyorum şimdi. Ay, Gold Basket Egg almak için arıyorum. Başka nerelerde olabilir ki acaba? Hmm. Haritanın altına bakmıştım, almıştım. Bu evin içinde var mıdır? Yok. Şu havuzun içi. Burada da yok. Şuralardan şöyle baksam mesela ben alttan alttan. Şöyle gezinsem. Acaba nerelerde var ya? Vallahi yok, bulamadım ben. Bırak şu çatıyı. Bu evde yok. Aa, nasıl yirmi tane var ya? Bir de harita bu kadar küçükse aba yandık. Aha, beleş hot dog. Çok iyi. Bakayım bir dakika, ben bebe olup buna girebileceğim mi acaba? Oh oh, jacuzzi. Ay, jacuzzi ne ya, jacuzzi. Hand color seçeceğim. Kırmızı elim olsun. Tamam, <laughs> çok güzel oldu. <laughs> Bunları niye alamıyor? Bunları niye alamıyoruz acaba? Şunu alayım. Hoca. Bak. Televizyon güzelmiş.
Evet, içindeki eşyalar sabitlenmiş her yere. Depremden korunaklı. Şimdi sen şu eve yapacağım. Çatıyı at. Floor başlıyor. Bıraktım. Evet, her şey kendi yerinde. <laughs> Tabii ki şeyli falan değildir. Burada ne var? V I P Hand Free Zone. Buraya giremiyorum. Bir dakika deneyeceğim. Giremiyorum. Yok. Peki Robloxian olayım o zaman. Bakalım. Geçemiyorum. O zaman böyle girerim. İçeride disco gibi bir şey var herhalde. Neyse. A, vallahi ben başka yumurta bulamadım. Yani gözden mi kaçırdım falan sanmıyorum ama. Çünkü dikkat ederek de oynuyorum yani. Ama yok. Yani bulamadım başka. Şuralara bakayım bir. Kardeş ne yapıyorsunuz ya? Şu hareketlere bakalım o zaman son bir de sonra bitirelim. Mesela bay bayı takalım. Hands up olsun. Şş olsun. Tap dance olsun. Ee, punch olsun. <laughs> Başka ne olsun? Point olsun. Open hands olsun. Heart olsun. Finger walk olsun bir de. Bunu atayım. Bir de finger cross olsun. Şimdi hepsini deneyelim. Hands up böyleymiş. Şş, böyle. Tap dance <laughs> aşağı bakın diye. Ha yo. Parmaklarını dans ediyor. Punch vuruyor. Point'te gösteriyor. yedide ellerini açıyor. sekizde kalp yapıyor. dokuzda finger walk böyle yürütüyor. Bunda da böyle barış yapıyor. Barış işareti. O zaman bugünlük de bu kadar olsun. Ve bay bay.